Yanımda bir de tescilli yakışıklı var. Best Model of the World'ün çok beğenilen Bora Erdem, değil mi?
Evet.
Sen mankenlik yapıyor muydun yarışmaya katılmadan önce?
Evet, 2 senedir profesyonel mankenlik yapıyorum.
Peki böyle bir yarışmaya katılmak sana artı olarak neler getirecek?
Aslında şöyle, genelde insanlar mankenliğe başlarlar ve daha sonra bir takım yarışmalara girerler. Bu yarışmalarda dereceler alırlar ve ufku açılır genelde insanların. Ve ben de bunu düşünerek girdim bu işe. <laughs>
Hemen ardından da teklifler başladı mı?
Zaten ben profesyonel olarak yaptığım için Türkiye'nin en büyük firmalarının sürekli defilelerine çıkıyorum. Ama bundan sonra ne getirir? Belki Avrupa'ya açılma imkanı doğabilir. Böyle düşünüyorum.
Peki sen yakışıklılıktan memnun musun?
Aslında şöyle, yakışıklılık bence göreceli bir kavram. Ben aynaya bakarım, ara sıra kendimi beğenirim. Fakat bazı şeyler bana ters geliyor. Yani bence yakışıklılık veya güzellikten önce kalite ve zeka önemli. Yani belki klişeleşmiş bir laf bu ama gerçekten bir insanı beğenirsiniz. Belki beraber de olursun. İlk etapta onun yüzeyselliği hoşunuza gidebilir. Fakat kalite ve zeka olmadığı sürece karşınızdakini bağlayamazsınız veya o da sizi bağlayamaz. Önemli olan kalite, zeka, ayrıca denge.
İnsan kendini durmadan geliştirmeli diyorsun.
Evet, muhakkak.
Peki, çok teşekkür ediyorum.